Sonra o mikrofonu düzeltmesi lazım abi. Vallahi şey oldum ya. O videoya odaklanamadım harbiden. Kafam acıdı ya. Hadi bunu izleyelim o zaman. Kısaca 2025. Luther.
2025 bitti ve tebrikler. Tek canakla bu yılın sonuna kadar ölmeyerek iyi iş çıkardın. Yani yaşıyor olman senin için iyi haber mi bilmiyorum. Ama yine de bu yıl bulunduğun serverda yaşanan olaylara bir göz atman lazım.
Bakalım abi bu serverda neler oldu?
Eğer abone olup
Belki kaçırdığımız olaylar vardır.
beğeni attıysan, Insta'dan takip aldıysan gel bu yıl neler olmuş bir bakalım. Gram altın 2965 TL ile açılış yaptı. Pençe Kaplan operasyon bölgesinde bir askerimiz şehit oldu. Yaprak Dökümü dizisiyle tanınan oyuncu Bedia Ener Öztep 70 yaşında hayatını kaybetti. Özgür Özel iktidara kırmızı kart gösterdi. Ferdi Tayfur hayatını kaybetti. Konya'da bir erkek kız arkadaşına kötü davrandıklarını iddia ettiği iş yerine molotof attı.
Bir tane daha güzel haber göremedik.
İstanbul'da yakalanan yavru gorile Zeytin ismi verildi. Los Angeles'ta büyük çaplı bir yangın çıkarken bu yangınlarda bazı Türk ünlülerin evleri hasar gördü. Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de yangında 78 kişi hayatını kaybetti. Alperen Şengün NBA tarihinde All-Star'a seçilen ikinci Türk oldu. Isparta'da bir dinozor GBT'ye takıldı. Kübra Par ana haber bültenini el hareketi çekerek bitirdi. Talisca Fenerbahçe'ye imza attı. Ümit Özdağ tutuklandı. Bursa'da ayı barınağındaki bir ayı firar etti. Türkiye'nin ilk şirket kurma ve yönetme uygulaması mükellef kurulalı
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Dakika bir daha ya.
Allah Allah.
Gram altın 3400 TL'yi aşarak rekor tazeledi. Halil Konakçı'ya Diyanet tarafından soruşturma başlatıldı. Ahmet Minguzzi vahşice öldürüldü. Bilecik'te sokakta tanımadığı bir kadını bıçaklayan şüpheli kış geldi cezaevine girmem lazımdı şeklinde ifade verdi. İlber Ortaylı Türkiye'li diye bir laf olamaz. Bunun pazarlığı da olmaz. Saçma sapan kavramlarla konuşmasınlar şeklinde demeç verdi. Aynasını kıran kuryeyi ezen sürücü fren yerine gaza basmışım. Yanlışlıkla oldu şeklinde ifade verdi. Edirne'de 1000 yıllık gelenek Bocuk Gecesi tekrardan düzenlendi. Öcalan PKK'ya sözde silah bırakma ve kendini feshetme çağrısı yaptı. Bu olay üzerine Zafer Partisi biz teröriste terörist deriz. Lügatımızda sayın veya beyefendi yok şeklinde açıklama yaptı. Instagram algoritmasındaki bir hata nedeniyle kullanıcılara hassas içerikli gönderiler göstermeye başladı.
Hele o neydi ya?
Türkiye bu yıl ilk sahurunu yaptı.
Bir ara full çıkıyordu ya.
Sosyal medya fenomeni Efecan Kültür hayatını kaybetti. Adnan Oktar'a köfte ekmek veren Silivri İlçe Jandarma Komutanı görevden alındı. Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Bu tutuklanmanın ardından Saraçhane olayları başladı. Bu gösteriler esnasında Pikachu gündem oldu. Sansar Salvo 3 ay süren tutukluluğunun ardından tahliye edildi. Kardeş Payı dizisinde Büyük Hilmi olarak bilinen Şinasi Yurtsever hayatını kaybetti. Volkan Konak sahnede kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Belgrad Ormanı'nda kaybolan Ece Gürel tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Bu ne ya?
Konya'da bir hastanede doktorların iğrenç WhatsApp mesajları ifşa oldu. Hatay Özelli Mahallesi kuduz sebebiyle karantinaya alındı. Türkiye'nin en zenginleri listesi güncellendi. X'te
Kim varmış lan?
Kazancı olduk Beyond.
Bu eski, sen yoksun bunda.
Ben yok muyum burada? Tamam.
X'te Basel adıyla tanınan Bekir Aslan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ayşe Barım'ın 30 yıla kadar hapsi istendi. Milli boksörümüz Buse Naz Sürmeneli 3. kez dünya şampiyonu oldu. Mükremin Gezgin müstecenlik suçlamasıyla ev hapsi cezasına çarptırıldı. 100 erkek ile bir goril kavga etse kim kazanır tartışması sosyal medyada popüler oldu. Mourinho Okan Buruk'un burnunu sıktı. İstanbul'da 6.2 büyüklüğünde deprem oldu. Deprem sonrasında Cübbeli Ahmet depremde cünüp şekilde ölmek caizdir şeklinde açıklama yaptı. Deprem sonrası hatlarda sorun yaşanmasından sonra Murat Kurum 16 milyon kişi aynı anda telefonda konuşunca ister istemez sistem kaldırmıyor şeklinde açıklama yaptı. Elbette deprem sonrası yine uzmanlar arası bir kavga başladı.
Klasik.
İmamoğlu'nun X hesabına erişim engeli getirildi. PKK kendini güya feshetti. Lvbel C5 yasaklı maddeyi özendirmekten tutuklandı. Arif Kocabıyık bir ayda iki kez tutuklandı. Spoiler, Haziran'da yine tutuklanacak, söyleyeceğim Haziran kısmı gelince. Sağlık Bakanlığı sokaklarda fazla kilolu kişileri tespit etmeye başladı. Kız çocuğu çocuk yaşta evlenebilir diyen Nurettin Yıldız'a Boğaziçi Üniversitesi'nde yumurta fırlatıldı. Muğla'da sokakta başıboş gezen maymun yakalandı. Roman müziğinin sevilen ismi Balık Ayhan hayatını kaybetti. İstanbul'da Gazze'ye destek yürüyüşü düzenlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan farklı ülkelerden gelip çiçek veren çocuklara 200'er TL harçlık verdi.
Reis hep 200 lira veriyor ha. Geçen de vermiş ya.
Muslera Galatasaray'a veda etti. Yasa dışı bahis reklamı yaptığı gerekçesiyle tutuklanan Masaka serbest bırakıldı. DEM Parti heyeti AKP ve MHP'yi ziyaret etti. İran ve İsrail arasında gerginlik çıktı. İsrail'in nokta atışı saldırıları sosyal medyada gündem oldu. Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek hayatını kaybetti. Leman dergisi hakkında dini değerleri alenen aşağılama suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Labubu oyuncakları tüm dünyada anlamsız bir ilgi gördü. Ülke genelinde orman yangınları bu senede yaşandı. Keneyle mücadele için yüzlerce keklik doğaya salındı. Keklikler hakkında sosyal medyada mizah şöleni başladı. Arif Kocabıyık 3. kez tutuklanıp serbest bırakıldı.
Adam yine tutuklanmış.
Fatih Altaylı Cumhurbaşkanı'na tehdit suçu kapsamında tutuklandı.
Meşhur otomatik faresi.
Muharrem İnce baba ocağım dediği CHP'ye geri döndüğünü açıkladı. Nihal Candan yaşadığı yeme bozukluğundan dolayı 23 kiloya kadar düşerek hayatını kaybetti. Diogo Jota hayatını kaybetti. Speed Türkiye'ye geldi. Orkun Kökçü Beşiktaş'a transfer oldu. Grok Fenerbahçeli bir robot çizdikten sonra kimseye cevap vermemeye başladı.
Hadi buyur.
Grok'un verdiği bazı cevaplara Türkiye'de erişim engeli getirildi. PKK'lı teröristlerin silahlarını yaktığı ana ait videolar yayınlandı. İstanbul'da elindeki oyuncak tüfekle seyahat eden tavşan kostümlü bir kişi gözaltına alındı. Bülent Ersoy verdiği 16.000 TL borcu sosyal medya hesabı üzerinden geri istedi. Sosyal medyada Nicki Minaj pozu akımı başladı. Jandarma uzman çavuş Mehmet Ali Yıldırım şehit oldu. Gram altın 4500 TL'yi görerek rekor tazeledi. Kadıköy Boğası'nın filmi çıktı. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye transfer oldu. Sosyal medyada birden komik olmayan yapay zeka sokak röportajları paylaşılmaya başlandı. En az 29 görüntülü sohbetle flört uygulamasına Türkiye'de
Sercan Zurna operasyonu bu.
Erişim engeli getirildi. Başak Karahan Enes Batur'a attığı tweetler yüzünden 5 kuruşluk dava açtı. Batman'da çöpün yanında bulduğu 1 milyon 600 bin TL'lik altın dolu poşeti polise teslim eden çocuğa Galatasaray forması, tablet ve futbol topu hediye edildi. Balıkesir'de 6.2 büyüklüğünde deprem oldu. Jirox mahlaslı Oğuzhan Dalkıran hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Duygu Özdin'in anısına 1907 balon gökyüzüne bırakıldı. Şehit Ömer Halisdemir'in kızı Elif Nur Halisdemir teğmen olarak mezun oldu.
Nasıl bir sene ya bu?
Gram altın 5100 TL ile rekor tazeledi.
Bir tane güzel şey yok ya.
Türkiye Milli Basketbol Takımı Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda
Bir dünya şampiyonası kazanan şey var.
finalde elendi. Muhabir Nejat İşler'e kafa attı. Kars'taki bir köy okulunda Kafkas dansı sergileyen çocuk sosyal medyada viral oldu. Saadettin Saran Fenerbahçe'nin yeni başkanı oldu. HKP Genel Başkanı Nurullah Efe gözaltına alındı. Manifest grubuna teşhircilik yaptığı iddiasıyla soruşturma başlatıldı. Güllü hayatını kaybetti. Güllü'nün şarkıları vefatının ardından Spotify Türkiye'nin en iyi 50 listesine girdi. Yerli yapay zeka Kumru kullanıma sunuldu. İstanbul ve Gazze kardeş şehir ilan edildi. Enes Batur YouTube kanalını kapattı. Enes Batur'un ünlüler hakkında attığı storyler gündem oldu. Dünya üzerinde ilk defa beyaz renkli bir iber vaşağı görüldü. Çernobil'de mavi köpekler görüldü. Mehter Marşı çalan melodili yol yapıldı. TFF hakemler için bahis kapsamında soruşturma başlattı. Küresel Sumud filosu Gazze için yola çıktı. Adana'da bir pastaneye pimi çekilmemiş bomba atıldı. Kocaeli'nin Gebze ilçesinde 6 katlı bina çöktü. Hatay depreminden sonra depresyona giren Barış Özbay için tedavi süreci başlatıldı. Bolu ve Ankara'da deli dana hastalığı görüldü. Tunceli'de düzenlenen terör saldırısında ağır yaralanan Hakan Çalışkan 10 yıllık yaşam mücadelesini kaybederek şehit oldu. Almanya'dan İstanbul'a gelen böcek ailesi kaldıkları otelin büyük ihmalleri sonucunda hayatını kaybetti. İnsanlar birden Kızılay tabelasına asılarak fotoğraf çekinmeye, hatta bu fotoğraf için uzun kuyruklarda beklemeye başladı. Ankara Kızılay tabelası iki kere çalındı. Asena Keskinci Evrim Akın hakkında bir takım iddialarda bulundu. Papa 1700 yıl sonra İznik'e gelerek ayin yaptı. Makasına kompresörle hava basılan çocuk işçi ağır yaralandı. C-130 askeri kargo uçağının düşmesi sonucunda 20 askerimiz şehit oldu. Tanju Özcan Türkiye geneli yas ilan edilmemesinden dolayı Bolu'da 3 günlük yas ilan ettiğini açıkladı. TFF bahis soruşturması kapsamında 42 temsilciyi PFDK'ya sevk etti. Metehan Baltacı, Mert Hakan Yandaş gibi isimler bahis soruşturması kapsamında tutuklandı. Erden Timur şike soruşturması kapsamında düzenlenen operasyonda gözaltına alındı. Saadettin Saran ünlülere yönelik düzenlenen uyuşturucu soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Tuğyan Ülkem Gülter kasten öldürme suçlamasıyla tutuklandı. Mehmet Akif Ersoy korkunç iddialarla gözaltına alındı. Ela Rümeysa Cebeci'nin Cem Yılmaz'a gönderdiği mesajlar gündem oldu. 11. yargı paketinin yürürlüğe girmesinin ardından cezaevlerinden tahliyeler başladı. 51 gündür aralıksız öksüren 13 yaşındaki Eyüp Arı hastaneye kaldırıldı. Ağrı'da bir mahkum intihar etmek amacıyla 9 pil ve 3 jilet yuttu. Fakat başarılı olamadı. Evet, fazlaca acısıyla ve çay kaşığı büyüklüğünde tatlısıyla bir başka
Oğlum düşününce harbiden bir iyi bir şey yok lan. Bu ne?
Oğlum iyi bir şey var. İki tane biri boksta şampiyon olmuş.
İki tane.
İki tane de basketbolla ilgili haber var.
Daha yok.
Alperen Şengün iyi ki varsın mı diyeyim, ne diyeyim?
Harbi inanılmaz.
İnşallah 2026 güzel olur ya.
Ay oğlum eskiden böyle hani yeni yıl heyecanı falan vardı.
İçim daraldı ananı sikeyim.
Şey vardı. O da yok ha amına koyayım şimdi. Hiç. Sıfır.
Oğlum sene sonuna gelmişiz şu an fark ettim amına koyayım.
Oğlum harbiden mesela ha. Çünkü ülke sürekli olarak böyle bir şey olduğu için.
Sizin ama KPSS'nin de geç kalmışlık neymiş amına koyayım.
Hayır yani şeyi gibi diyor bence.
<laughs>
Aralık bitmiyor amına.
Hani aynen.
Ya yok hissiyat olarak söylüyorum anladın mı?
Çok değişik abi. Abi 2026 inşallah güzel geçecek de işte. Bakalım. Abi Dünya